Okyanus Kolejlerinden herkese merhaba. 26-27 Kasım tarihinde düzenlenen ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevaplayan arkadaşlarımızla beraberiz. Merhaba Cansu.
Merhaba.
Tüm soruları doğru cevapladın. Bunun sırrı nedir?
Öncelikle sınavı ciddiye aldım ve çalıştığım süre boyunca bu sınavın hayatımdaki rolünün hep farkında oldum. Ayrıca sınavdan sonra pişmanlık duymamak için kendimi, zamanımı çok iyi değerlendirdim ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Peki ilerleyen dönemlerde ortak sınavlara girecek olan arkadaşlarına olan önerilerin nelerdir?
Kendilerine güvenmeleri ve yapabileceklerine inanmaları çok önemli. Çünkü bir şeye gerçekten inanırsak zihnimiz onun yapılabilmesi için yollar keşfeder. Ayrıca belli programa göre hareket ederlerse kendilerine zaman ayırmaya da vakit bulabilirler.
Son olarak eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Motivasyonlarını sürekli yüksek tutmaları gerekiyor. Bunun için başarı hikayeleri okuyabilirler ya da kendilerine olumlu etkileyen kişilerin yanında durabilirler.
Beylikdüzü Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Koray'la beraberiz. Merhaba Koray.
Merhaba.
Sen de ortak sınavdaki tüm soruları doğru cevaplayarak bir başarı kazandın. Bu başarının sırrı nedir?
İlk önce çok çalıştım, çok soru çözdüm, çok konu tekrarı yaptım, öğretmenlerimi dinledim, ailem ne dediyse onu yaptım ve çoğunlukla ödevlerimi yaptım.
Bundan sonra TEOG sınavına, ortak sınava hazırlanan arkadaşlarına verebileceğin önerilerin nelerdir?
Sosyal yaşantılarından geri kalmasınlar ama aynı zamanda çok soru çözüp çok konu tekrarı yapsınlar, derslerini iyi dinlesinler ve öğretmenlerini çok dikkate alsınlar.
Halkalı Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Sinem'le beraberiz. Merhaba Sinem.
Merhaba.
Sen de ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevaplama başarısı gösterdin. Bu başarının sırrı nedir?
Sırrı tabii ki çok çalışmak. Şahsen okul, dershane derken ben evden 8'de çıkıp 8'de döndüğüm günleri biliyorum. Ailenizle ve arkadaşlarınızla, yani öğretmenlerinizle ve arkadaşlarınızla ailenizden daha fazla vakit geçirdiğiniz günlere giriyorsunuz. Şahsen bazıları konu çalışma taraftarı ama ben konu çalışmaktan çok soru çözdüm. Bunlar yani vakit bulduğunca çalışacaklar. Şahsen benim düzenli bir çalışma programım yoktu ama boş vakit bulduğun zaman çalışmak zorundasın. Başarı için bunu yapmalısın.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek olan arkadaşlara sen ne önerirsin?
Ben birçok arkadaşımı gördüm. Tüm sosyal hayattan kopup, ders çalışıp başarısız olanlar ya da istedikleri sonucu elde edemeyenler. Ya bence sosyal hayattan kopmamalılar. Kendilerini hayattan soyutlamasınlar. Evet, bir sınava girecekler ama bu sınavın dünya sonu olmadığını unutmamalılar bence.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Tabii ki bu dönem boyunca yanımda olan aileme, öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür borçluyum.
Sinem'e bundan sonra gireceği sınavlarda başarılar diliyoruz. Ataşehir Okyanus Koleji'ndeyiz ve Aziz'le beraberiz. Merhaba Aziz.
Merhaba.
Sen de tüm soruları doğru cevapladın. Bu da büyük bir başarı. Nasıl başardın?
Dersleri derslerde dikkatlice dinledim. Yapamadığım soruları hocalara sordum. Okulda yaptığımız denemelerden sonra yanlışlarımı kontrol ettim. Kazanımları öğrendim. Konuları çok erken bitirdik. Sonra o konuları tekrar ettik güzelce. Yani iyiydi.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek arkadaşlara önerilerin nelerdir?
Derste dersi dinlesinler, dikkatli dinlesinler. Yapamadıkları soruları sorsunlar.
8. sınıf öğrencilerimizden Doğa ile beraberiz. Merhaba Doğa.
Merhaba.
Sen de ortak sınavdaki tüm soruları doğru cevapladın. Bu bütün soruları doğru cevaplamanın bir sırrı var mıdır?
Düzenli ve disiplinli çalışmak.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girip başarı kazanmak isteyen arkadaşlarına ne önerirsin?
Yani okulda öğrendikleri konuları evde tekrar etmelerini ve evde çalışmalarını öneririm.
Halkalı Okyanus Koleji öğrencilerimizden Emre ile beraberiz. Merhaba Emre.
Merhaba.
Tüm soruları sen de ortak sınavda doğru cevapladın. Bu başarının sırrı nedir?
Başarının sırrı düzenli ve disiplinli çalışmak. Öğretmenlerimin verdiği ödevleri yapıyorum. Konu tekrarı yapıyorum. Yani başarının sırrı bu. Aslında ne çok çalışmak ne az çalışmak. Bunun ortasını bulabilmek bence başarı. Düzenli ve disiplinli çalışmak bence başarının sırrı.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek olan arkadaşlara olan önerilerin nelerdir?
Bundan sonra ortak sınava girecek olan arkadaşlarıma önerim çok heyecan yapmasınlar. Çünkü bizim okullarda çözdüğümüz sorular sınavda çıkan sorulara bakıldığımızda daha zor, daha kaliteli sorular. Yani biz zaten o sınav sorularını çözmüş oluyoruz. Yani hiç heyecan yapmaya gerek yok. Biz bunu başarabiliriz.
Sancaktepe Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Cem'le beraberiz. Merhaba Cem.
Merhaba.
Sen de 26-27 Kasım tarihlerinde düzenlenen ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevaplama başarısı gösterdin. Bu başarının sırrı nedir?
Önemli şey okulda dersi dinlemek. Okulda öğretmenin anlattıklarından dersi anladıktan sonra evde tekrar edilmesi gerekiyor bu konuların. Ben de tekrar ettim evde. Testler çözdüm. Bu testlerdeki yanlışlarımı araştırdım. Niye yanlış yaptığımı, yani bir daha o soru tipinde yanlış yapmayacağımdan emin oldum. Anlamadığım soruları da okulda öğretmenime sordum. İşte daha sınav yaklaşınca deneme sınavları çözdüm tüm konularla ilgili teori hazırlık için.
İşte o sınavlarda hiç eksiğim var mı diye en son bir baktım. Ondan sonra sınava girdim.
Bundan sonra peki ortak sınavlara girecek olan arkadaşlarına önerilerin nelerdir?
Yani derslerin düzenli çalışılması lazım. Bazı dersler daha önce öğrenilmiş oluyor. Onları da sınava doğru tekrar etmek lazım. Sınav esnasında hiç sınavdan korkmamak, kendine güven olması lazım. Öyle.
8. sınıf öğrencilerimizden Esen'le beraberiz. Merhaba Esen.
Merhaba.
Tüm soruları doğru cevapladın. Bu başarının sırrı nedir?
Yaz döneminden itibaren kendime bir hedef koydum ve bu hedef doğrultusunda çalıştım. Bu çalışmamı düzenli ve disiplinli olarak gerçekleştirdim.
Peki bundan sonra bu ortak sınavlara girecek arkadaşlarına olan önerilerin nelerdir?
Hiçbir şey için geç değil. Eğer henüz kendilerine bir hedef koymamışlarsa hedef koymaya başlamalı ve fedakarlık yapmaktan kaçınmamalılar.
Beylikdüzü Okyanus Koleji öğrencilerimizden Ecem'le beraberiz. Merhaba Ecem.
Merhaba.
Sen de ortak sınavdaki tüm soruları doğru cevaplayarak bir başarı kazandın. Bu başarının temelindeki sır nedir?
Sürekli ve sık çalıştım ve dersi derste dinledim.
Bundan sonra ortak sınavlara girip başarı kazanmak isteyen öğrencilere önerilerin nelerdir?
Sürekli pratik soru çözsünler ve sınavlara girsinler.
Merhaba Elif.
Merhaba.
Başarını neye borçlusun?
Başarımı planlı çalışmaya borçluyum. İlk öncelikle kendime bir hedef belirledim ve bu hedef doğrultusunda ilerledim. Kesinlikle hiçbir gün derslerimde aksaklık yapmadım. Mesela bir gün 500 soru çözüp bir gün 100 soru çözmedim. Her gün 200 soru çözüp düzenli bir şekilde çalıştım ve tekrar yaptım bolca. Ve son haftada genel olarak deneme sınavlarına katıldım. Bu deneme sınavları bana çok, çok yardımcı oldu.
Ortak sınavlara katılacak olan arkadaşlarına olan önerilerin nelerdir?
Yine kendilerine bir hedef belirlemeli ve bunun doğrultusunda ilerlemeliler. Ona göre çalışmalılar. Yine aynı şekilde planlı çalışmalılar ve bu deneme sınavlarına bolca katılmalılar. Mümkünse hatta kırtasiyelerden kendilerine alıp çözmeliler. Çünkü deneme sınavları TEOG'da bir deneme sınavı olduğu için çok yardımcı oluyor.
Beylikdüzü Okyanus Koleji öğrencilerimizden Bülent'le beraberiz. Merhaba Bülent.
Merhaba.
Sen de ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevaplamıştın, değil mi?
Evet.
Peki bu bütün soruları doğru cevaplamanın sırrı nedir?
Ya ben kendime hazır hissettiğimde çalıştım. Bana verileni yaptım. Yapabildiğimin en iyisini yaptım. Zaten kendinden geliyor gerisi.
Bundan sonra ortak sınavlara girecek arkadaşlarına önerilerin nelerdir?
Kendilerini çok kasmasınlar, yapabildiklerini yapıp sınavdan çıksınlar.
Bahçeşehir Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerinden Erdem'le beraberiz. Merhaba Erdem.
Merhaba.
Erdem, başarını neye borçlusun?
Başarımı planlı ve düzenli çalışmaya borçluyum. Aynı zamanda öğretmenlerimin de yardımıyla başarıya ulaştım. Mutluyum, teşekkür ederim.
Bundan sonra ortak sınavlara girecek olan arkadaşlarına olan önerilerin nelerdir?
Onlara da planlı ve düzenli çalışmalarını öneriyorum. Çünkü düzen ve plan bunların en başına gelen en önemli yönergedir bizim için. Eğer benim yaptığımı yaparlarsa başarıya ulaşacaklarını düşünüyorum. Onlar da bol bol çalışsınlar.
Peki eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Okyanus Koleji'ndeki öğretmenlerime, yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Halkalı Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Doruk'la beraberiz. Merhaba Doruk.
Merhaba.
Sen de 26-27 Kasım tarihinde düzenlenen ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevapladın. Bu başarının sırrı nedir?
Düzenli çalışmak ve kendimi rahatlatmak için spor yapmak.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek olan arkadaşlara ne önerirsin?
Aynısını öneririm. Düzenli ve sıkı çalışsınlar. Konuları sık sık tekrar edip bol soru çözsünler ve rahatlamak için de spor yapsınlar.
Ataşehir Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Berkan'la beraberiz. Merhaba Berkan.
Merhaba.
Sen de düzenlenen ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevaplamıştın. Tüm soruları doğru cevaplamanın sırrı nedir?
Çok çalıştım. Dersi derste dinledim ve ayrıntıları öğrendim. Hocalar yardım etti. O kadar.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek arkadaşlarına senin gibi başarılı olmaları için ne önerirsin?
Derste soru sormaktan çekinmesinler ve bilmedikleri bir konu varsa onu öğrensinler.
Halkalı Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerimizden Mustafa ile beraberiz. Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Sen de ortak sınavlarda tüm soruları doğru cevapladın. Bu tüm soruları doğru cevaplamanın sırrı nedir?
Sınavda sakin kalabilmem ve çok olağanüstü bir şey gibi algılamadan yani rahatça geçirmem.
Peki bundan sonra ortak sınavlara girecek olan arkadaşlara önerilerin nelerdir?
Fazla günlük hayatı değiştirmeden yani rutin çalışmaya devam edip sınavda sakin kalmak.
Ataşehir Okyanus Koleji danışman öğretmenlerimizden Şevkiye Soysal öğretmenimizle beraberiz. Öğrencilerimizin başarısını ondan dinliyoruz.
Merhabalar. Aslında bu süreç bir yıllık bir süreç değil ya da 3 aylık bir sürecimiz değil. 6. sınıftan itibaren çocuklarımızı bu sürece hazırladık biz. 6 ve 7. sınıfta özellikle soru çözme yöntemlerini çocuklarımıza gösterdik. 8. sınıfta ise konu tekrarları, konu anlatımıyla birlikte çocuklarımızla bu soru çözmeyi pekiştirdik. Yaptığımız TEOG sınavlarıyla birlikte çocuklarımızın eksik kazanımlarını gördük. Ölçme değerlendirme biriminin bize gönderdiği bu kazanımlarla çocuklarımızın eksiklerini tamamlamış olduk branş öğretmenlerimizle birlikte. Tabii ki bu süreçte rehber öğretmenimizin katkılarını da unutmamamız gerekiyor. Rehber öğretmenimiz çalışma programları hazırlayarak ve bunları haftalık kontrol ederek ve velilerimizle işbirliği yaparak bu süreçte bizi çok desteklemiştir.
Halkalı Okyanus Koleji 8. sınıf öğrencilerinden Nazlı ile beraberiz. Merhaba Nazlı.
Merhaba.
Sen de ortak sınavda tüm soruları doğru cevapladın. Tüm soruları doğru cevaplamanın özel bir sırrı var mı?
Açıkçası birkaç tane nedeni var desem doğru olur. Öncelikle ailemin desteği, ardından okulumun beni olumlu yönde etkilemesi. Bunlar en önemli sebeplerinden.
Peki bundan sonra ortak sınavlara katılacak olan arkadaşlara neleri önerirsin?
Açıkçası çok fazla büyütülecek bir yanı yok yani üniversite sınavı kadar önemli bir sınav değil. Eğer kafalarında çok fazla büyütürlerse stres onları olumsuz yönde etkileyecektir. Onun dışında kendilerini tanıyıp buna göre bir plan yapmaları onlar için faydalı olacaktır.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
TEOG'a girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba hocam.
Öncelikle seni TEOG başarından dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bertan Barak kimdir? Biraz kendinden bahseder misin?
Evet, ben Bertan Barak. Öncelikle ilkokulu bir devlet okulunda okudum. Ortaokulu şu anda Okyanus Kolejlerinde okuyorum. Matematik ve fizik derslerine ilgi duyuyorum.
TEOG'da böyle bir başarı elde edeceğini düşünüyor muydun?
Aslında beni heyecanımın yenik düşürmesinden korkuyordum. Fakat yine de böyle bir başarı bekliyordum.
Bu başarıyı elde etmek için neler yaptın? Bize anlatır mısın?
Bu başarıyı elde etmek için öncelikle dersi derste dinledim. Eve gidince düzenli olarak tekrarlarımı yapıp testler çözdüm. Aslında bu uzun bir süreçtir. Yani bunun için 6. sınıftan beri bilgi eksiğimin olmamasına dikkat ediyorum. Öğretmenlerim de öyle. Bu konuda öğretmenlerime minnettarım.
Peki, ikinci TEOG öncesinde arkadaşlarına ne gibi tavsiyelerin olacak?
Arkadaşlarıma dersi derste dinlemelerini, eve gidince düzenli olarak tekrar yapmalarını, test çözmelerini ve bolca deneme sınavlarına girmelerini tavsiye ediyorum.
Peki, teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Tüm soruları doğru cevaplandıran öğrencilerimizi dinledik. Şimdi de danışman öğretmenlerimizden Kerem Özgümüş'le beraberiz. Merhabalar Kerem Bey.
Merhabalar.
Biz öğrencilerimizi dinledikten sonra bir de size soralım. Okyanus Kolejleri olarak öğrencilerimizi ortak sınava nasıl hazırladık?
Biz düzenli olarak derslerimizi işledik. Kazanımlara uygun bir şekilde sorularımızı çözdük. Deneme sınavları uyguladık. Bu deneme sınavlarını sınavlardan sonra hepsini tek tek cevaplandırdık. Özellikle yapamadığı sorular üzerinde durduk. O kazanımlar üzerinde teker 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 sorularını çözdük öğrencilerin. Bunun dışında işte konu özet kitapçıkları hazırladık. Yani bir yapmaları gereken ne varsa hepsini biz onlara söyledik ve güzel bir şekilde uyguladılar ve böyle güzel bir sonucu elde etmiş olduk.
İkinci ortak sınava hazırlanan öğrencilere önerileriniz nelerdir?
Düzenli olarak tekrar yapmaları gerekiyor. Bu zamana kadarki gösterdikleri ciddiyeti yine aynı bu şekilde devam ettirirlerse yine aynı başarıları elde edeceklerine inanıyoruz. Başarılar diliyoruz hepsine.
Okyanus Kolejleri olarak ikinci ortak sınavda tüm öğrencilerimize, tüm öğretmenlerimize ve tüm öğrencilerimizin ailelerine başarılar dileriz.